Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. on dört Mayıs seçimlerinde uğranılan hezimet sonrası C H P'de sular durulmuyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, "Değişim" başlığıyla İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirdiler. Ekrem İmamoğlu'nun ofisinde gerçekleşen görüşme bir saat sürdü. Edinilen bilgiye göre toplantıda C H P'de değişim konusu masaya yatırıldı. Görüşmenin detayları ile ilgili bilgi paylaşılmadı. Görüşmenin ardından İmamoğlu, sosyal medya hesabından "İktidar için değişim" başlıklı mesaj yayımladı. İktidar için değişim sürecine katılım, görüş ve önerilerinizi bekliyoruz ifadelerine yer verilerek yeni açılan internet sitesinin linki paylaşıldı. Değişime davet ifadeleriyle başlayan mesajda, yeni açılan İktidar için Değişim adlı internet sitesine görüş ve öneriler beklediklerini belirtti. İktidar için Değişim nokta org adlı internet sitesinde yayımlanan mesajda, Mayıs ayındaki seçimlerin kaybedildiği hatırlatıldı ve toplumun muhalefetten değişim beklediği vurgulandı. Toplumun muhalefetten değişim beklediği vurgulandı. İmamoğlu, yirmi dokuz Mayıs'ta çektiği videoda değişim mesajı vermişti. Bir süre sonra İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de bu yönde adım atmıştı.